Saygıdeğer Gemlikli kardeşlerim, saygıdeğer Bursalılar, kıymetli basın mensupları, Bursa'nın cennet köşesi Gemlik'te Yeni Mahalle Farklı Seviyeli Kavşağı ve bağlantı yollarının açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, Şanlı Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümü, Türkiye yüzyılının işaret fişeği iki bin yirmi üç yılının ilk günlerinde yine Bursa'daydık. Bursa'mıza hizmetlerimizin son örnekleri olan yedi ayrı karayolu projemizin açılışını yaptık. Ardından Teknosab kavşağımızın da temelini attık. Geçen haftada yine Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Bursa'daki Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattımız projemiz kapsamında üç buçuk kilometrelik Üniversite Görükle metro hattı çalışmalarını da törenle başlattık. Bugün de Gemlik'teyiz. Yeni Mahalle kavşağımızın açılışı vesilesiyle Körfezi Elmas gibi çevreleyen Gemlik'te sizlerle bir araya gelmek, geldiğimiz için çok mutluyuz. Değerli Gemlikli kardeşlerim, Marmara bölgesindeki hızlı sanayileşme ve ticaret hacminin ihtiyacı olan deniz yolu taşımacılığında en önemli liman bölgelerimizden biri hiç şüphesiz Gemlik. Ayrıca ülkemizin dördüncü büyük serbest bölgesinin de Gemlik'te bulunması ilçemizin hızla gelişmesini sağladı. Bizler de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Gemlik'in ulaşım ağını güçlendirecek her projenin öneminin farkındayız. İşte bu nedenle Gemlik Armutlu yolu üzerindeki Gemlik Yeni Mahalle yol ayrımında bin yetmiş beş metre uzunluğundaki Yeni Mahalle Farklı Seviyeli Kavşağı'nı inşa ettik. Projenin toplam uzunluğu dokuz yüz elli metrelik bağlantı yollarıyla birlikte iki kilometreyi aşmakta. Yolun Yeni Mahalle geçişi tek yoldu. Bölünmüş yol standardına yükselttik. Ayrıca yolun platform gelişimi on iki metreden tam on dokuz metreye çıktığı için trafik yoğunluğu da rahatlamış oldu. Gemlikliler de bu cennet ilçemizi ziyaret edenler de rahat bir nefes alacaklar. Elbette her projemizde olduğu gibi çevresel faydaları da gözettik. Artık durdurak yapan, bu esnada ciddi yakıt israfına ve hava kirliliğine neden olan araçlar olmayacak. Kavşağımız Gemlik'e, Bursa'ya hayırlı uğurlu olsun.
Değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın yol medeniyettir diyerek bizlere işaret ettiği istikamette vatanımıza ve milletimize kar kış demeden hizmet etmeye devam ediyoruz. Ülkemizi yarınlara taşıyacak büyük projeleri hayata geçirerek yurdumuzun geleceğine ışık tutuyoruz. Yürüttüğümüz çalışmalarla geleceğe yol açıyoruz. Üretime yol açıyoruz. İstihdama yol açıyoruz. Refaha ve kalkınmaya yol açıyoruz. Yani Türkiye'nin yolunu açıyoruz. Bakanlığımız bünyesindeki en önemli hizmet kolu karayolları. Karayolları en vazgeçilmez ulaşım modlarımızdan biri. Hem uluslararası hem de yurt içi yük ve yolcu taşımacılık faaliyetlerinde kilit rol oynuyor. Lojistik sistemin kılcal damarları olarak hayati bir fonksiyon üstleniyor karayollarımız. Karayolları çağın ihtiyaçlarına uygun inşa edilmiş projeler sayesinde ülkelerin çevresini aydınlattığı gibi uluslararası pazarlarda rekabet avantajının elde edilmesi için de kritik önemde. Biz de bu önemin farkında ve binlerce çalışma arkadaşımızla beraber işimizin her daim başındayız. Bakanlığımızın bu çalışmaları sayesinde ekonomiye doğrudan katkı sağlayan, yüksek kalitede, kesintisiz, konforlu ve en üst düzeyde güvenlik sunan karayolları, yenilikçi değerlerle bezenmiş, eşit, dengeli, sürdürülebilir kalkınma hamlelerinin öncüsü konumuna yükselmiştir. Milletimize hizmetin en iyisini sunabilme, Türkiye yüzyılına giden yolda altyapıyı inşa ederek gençlerimize, ülkemize hizmet edebilen gururu hep birlikte yaşıyoruz. Bu gurur motivasyonumuzun, heyecanımızın, çalışkanlığımızın ana kaynağı. Hiçbir zaman durmadık, hep yola devam dedik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizin ulaşım ve iletişim altyapısına son yirmi yılda tam yüz seksen üç milyar doların üzerinde yatırım yaptık. Türkiye'nin dört bir köşesinde hizmet ve eser fırtınası estirdik, estirmeye de devam ediyoruz. Başkalarının yüz yılda inşa edemediği dev projeleri, dünya çapındaki eserleri yirmi yıl gibi kısa bir sürede tamamlayarak yalnızca ülkemizin değil, dünyanın hizmetine sunduk. Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüleri, İstanbul-İzmir, Ankara-Niğde, Kuzey Marmara Otoyolları gibi özellikle ileri teknoloji gerçekleştiren büyük ölçekli karayolu eserleri sayesinde ortaya koyduğumuz başarılarla ülkemizi uluslararası bir koridora çevirdik.
Dünyayı Türkiye'ye bağladık. Ülkemizi bölünmüş yollar, otoyollar, mega projeler ve akıllı ulaşım sistemleriyle çağın ilerisine taşıdık. iki bin üç yılı öncesi altı bin kilometre uzunluğundaki bölünmüş yol ağımızı tam yirmi dokuz bin kilometreye çıkardık. Ayrıca üç bin altı yüz altmış beş metre, üç bin altı yüz altmış beş kilometre bölünmüş yol, dört yüz elli sekiz kilometre uzunluğunda yüz yirmi yedi karayolu tüneli ve seksen kilometre uzunluğunda dört yüz seksen sekiz köprü ve viyadük inşaatımız da aynı zamanda devam etmekte. iki bin elli üçe geldiğimizde bölünmüş yol ağımızı otuz sekiz bin kilometreye ulaştıracağız. Kıymetli arkadaşlarım, işte bu hedeflerimize Gemlik'te Yenimahalle Farklı Seviyeli Kavşağını, Yalova'da da Otogar Kavşağı Köprüsü ve bağlantı yollarını bugün açarak bir adım daha yaklaşıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha nice büyük projeleri hep birlikte tamamlayacak ve yenilerine başlayacağız. Dünyayı coğrafyamıza entegre etmeyi hedefleyen iddialı bir sürecimiz var ve bu süreci ulaşımın her modunda başarıyla yönetiyoruz. Dünyada ticaret yollarında söz sahibi Türkiye'nin altyapısını inşa ediyor, geliştiriyoruz. Durdurak bilmiyor, gençlerimizin yolunu açmak için en iyisini, en doğrusunu, en konforlusunu inşa etmeye devam edeceğiz. Yatırımlarımız mühendisinden işçisine, teknisyeninden yüklenicilerimize kadar bir bütün olarak ortaya koyduğumuz irade, emek ve alın terinin ürünüdür. Bu düşüncelerle Gemlik Yenimahalle Farklı Seviyeli Kavşağı'nın başta Gemlik ve Bursa olmak üzere tüm ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Projede emeği geçen işçisinden mühendisine tüm Karayolları Genel Müdürlüğü ve yüklenici firmadaki çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalsın. Kavşağımızın Gemlik'e ve Bursa'ya, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.
Sayın Bakanımıza değerli mesajlarından ötürü teşekkür ediyoruz. Kendisine yüksek müsaadeleriyle açılışımızı gerçekleştirmek üzere bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Kendisine kurdele kesiminde eşlik etmek üzere Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Sayın İl Başkanlarımızı, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü, Sayın Bölge Müdürümüzü ve yüklenici firma temsilcilerini sahneye davet ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, değerli Gemlikliler, iki bin yirmi üç yılı Türkiye ve özellikle Bursa için hakikaten çok iyi başladı. İnşallah bu hareket durmadan devam edecek. Bir taraftan hızlı trenler, bir taraftan metrolar, bir taraftan yollar, köprüler, tüneller, hepsi büyüyen, gelişen ve Türkiye'nin en önemli illerinden bir tanesi olan Bursa'nın gelişiminin yanında olan bütün projelerin yanında olacağız ve olmaya da devam edeceğiz. İnşallah bir ekip olarak Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz hepsi bir ekip olarak Bursa'nın, Türkiye'nin geleceği için hakikaten emek veriyoruz. Özellikle biz bakanlık olarak değerli arkadaşlar Türkiye'nin genelinde tam beş bin tane şantiyede yedi yüz bin tane çalışma arkadaşımız. Hepsi vatanını, milletini seven çalışma arkadaşlarımız. Onlarla birlikte yedi yirmi dört hem kesintisiz ve güvenli ulaşım sağlamak için yedi yirmi dört çalışıyoruz. Ayrıca da bu özel projelerle illerimize, ilçelerimizin önünü açıyoruz ve geliştiriyoruz. O yüzden yaptığımız işin sorumluluğunu iyi biliyoruz. İnşallah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu hizmet ve eser fırtınası esmeye devam edecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Gemlik Yenimahalle farklı seviyeli kavşağımızın Gemlik'e, Bursa'ya, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah. Evet, makaslar gününüz anısına sizlerde kalıyor.